Teşekkürler. Beni değil de babamı kırmadığın için. Emaan, biz geçmişi unutup yeni bir hayata başlayabilir miyiz?
Öyle kolay değil. Yeni bir hayata başlamak.
Emaan, kimsenin seni sorgulamasını istememiştin. Ama gördüğün gibi tüm gerçekler ortaya çıktı.
Ya her şey ortaya çıkmasaydı ne olacaktı? Beni hep bir suçlu olarak görecektin. Baban tanıştığımızdan beri ilk defa benden bir ricada bulundu. O yüzden onu kıramazdım. Hem ben ilk günden beri herkesle aramı iyi tutmaya çalıştım. Öyle tuttuğuma da inanıyorum. Ama sana olan duygularım eskisi gibi olamaz Fahri. Çünkü benim gururumu çok incittin sen. Ve bu kolay kolay düzelmeyecek.
Hala, Ahmer hala gelmedi.
Ancak canı isterse gelir. O burayı evi olarak görmüyor. Otel sanıyor. Ama yuvasını resmen kendi elleriyle mahvetti.
Acını çok iyi anlıyorum hala ama senin Ahmer'siz asla yaşayamayacağını biliyorum.
Bir değil, iki kişinin hayatını mahvetti.
Anne olarak sorumluluğumu üstlenmem gerekiyor.
Neden hep kendini suçluyorsun ki hala? Hepsi Ahmer'in suçu.
Ben Ahmer'in fıtratını iyi biliyordum. Yine de onu evlendirdim. Neden böyle düşündüm bilmiyorum. Ama evlendikten sonra düzeleceğini sanmıştım. Anne bile oğluna doğruyu öğretemiyorsa başka kim öğretebilir ki?
Hala.
Evet, aleykümselam. Evet, iyi hissetmediğim için bugün ofise gelemedim. Hayır, hayır. Zaten çok geç olurdu. Sen bana maaş bordrosunu gönder. Ben imzalarım. Peki, tamam.
Hala güçlü olmalısın. Sen hep pozitif düşünceli bir insandın. Hatta sen beni her zaman çok motive eden bir insan oldun.
Evet, öyleydim ama özel hayatımda fazlasıyla başarısız oldum. Ve bu durumdan hep pişmanlık duyacağım. Baksana, evimi hiç koruyamadım. Oğlumu dürüst ve düzgün biri olarak bile yetiştiremedim.
Söylediğimi yapmak zorundasın.
Benden ne istiyorsun?
Sadece beni dinle yeter. Bana şantaj yapmaya çalıştığını biliyorum ama benim kim olduğumu unutuyorsun galiba.
Sana şantaj yapmakla ne elde edebilirim ki?
Orasını bilemem. Ne zamandır işsizsin sen? Söylesene, her ay maaşını eksiksiz olarak hesabına kim yatırıyor he? Söyle. Buna rağmen benden binlerce dolar çaldın.
Ama efendim bilmiyorsunuz o...
Oğlunun nesi varmış? Önce karın, şimdi çocuğun, sonra baban, sırf para koparmak için yalan söyleyip duruyorsun. Bugünden sonra tek rupi alamayacaksın.
Efendim yanlış yapıyorsunuz.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit etmiyorum ama bana ödeme yapmazsanız bir şeyler yapmak zorundayım.
Öyle mi? Ne yapacaksın? Söyle! Herkese o yaşlı kadını öldürdüğümü mü söyleyeceksin yoksa? Bir kanıtın var mı peki? Söyle hadi!
Senin için sildiğim o videoyu hatırlıyorsun değil mi? Bir kopyasını hala elimde tutuyorum. Orijinal kaydı. Sana nasıl güvenebilirim? Başıma her an iş açabilirsin. Ama nasıl konuşmayacağımı biliyorsun. Paramı öde. Ben de hiçbir sorun çıkartmayayım.
Paran her ay hesabına yatacak. Tamam mı? O planlarını en kısa sürede sonlandır. Ben çocuk falan istemiyorum. Sakın o çocuğun sorumluluğunu alacağımı da sanma. Sen ve annem bana duygusal şantaj yapıyorsunuz. Ama işe yaramayacak. Yemin ediyorum hepinizi burada bırakıp arkama bile bakmadan Amerika'ya kaçar giderim. O çocuğu siz büyütürsünüz. Bak Maha, eğer hayatımda olmak istiyorsan benim dediğimi yapmak zorundasın. Benim lafımı dinlemek zorundasın.
Bir bebek istemedin değil mi? Bebek de bir anne baba istemedi. O bu yüzden öldü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.